Rötle pipisi küçük diye yara katamayanlar. <laughs> Hocam üzülmeyelim artık. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Ben vardım. Vardım mı? Vardım değil miydi? Bu videoda yayıncıları etiketleyecek ses ve görüntü bulma. Tamam.
Mirror, mirror, stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like.
Hello, motherfucker.
Ali Hikmet.
We got a #1 victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. 10 kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. My friend just got downed. I revived him, now we're heading southbound. Now we're in the Pleasant Park streets. Look at the map, go to the marked sheet.
Gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Biri der neredeydin, biri der kiminleydin, biri der gelmezseydin, o yandım üç avrat elinden. Biri der gelmezseydin.
Arka plana baksana harbi.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes
Oğlum bana ne oldu ya? Ben niye bu kilo aldım ya? Bak kol kaslarım çıkmaya başlıyormuş yakın. Gördünüz değil mi? Kol kaslarım çıkıyormuş yavaş yavaş. Tişörtündeki Meral Akşener mi? Sen manyak mısın? Chucky amına koyayım bu lan Chucky. Manyak mısın sen ya?
Ya bir de ben bunu ciddi ciddi okudum ya. He amına koyayım Meral Akşener. He Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ya oğlum inanılmaz. Ya abicim neye benziyor? Chucky la bu, Chucky. Chucky ya bu. <laughs> Allah Allah. Chucky götüne Chucky Ero. Baba siz manyak mısınız? Deli misiniz ya siz? <laughs> Allah Allah. Kemal her gün Eray'ın şakalarını katladı. <laughs> Eray'a neden söyledin o kadar?
Wow. No.
<laughs>
Koş.
Koş.
Kippas. Kırknaz.
Hakikaten ya.
Karışmıyorum bak. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Beni kandıramaz.
Yaram derinden gittin, tutamadım elinden. Gittim bıktım kendimden, dön ölüyorum derdimden.
Gözde Cu bedel yazanları bıçakların sonu mu?
Come on. Hot, sicker than your average. Pop a twist cabbage on instinct. Niggas don't think shit stink. Pink Gators, my Detroit players. Tim's for my hooligans in Brooklyn. Dead
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up.
Böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm name Shago, Shago, I'm Şikri Pablo.
Like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like Pablo, cut dope, chop tree with the Draco, Draco, on the trip like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like Pablo, cut dope, chop tree with the Draco, Draco.
Trippin' like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like Pablo, cut dope, chop trees with the Draco, Draco, on the north got the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like Pablo, cut dope, chop trees with the
Lan! <laughs>
Şemmame buke, buke bukani, dosmame buke.
Göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain
Orospu. Şey yani direkt Kemal'e.
Benim gözlüğü bir kez amına koyayım ya. Buraya kadar izledin ve abone olmadın mı? Abone olduysan ödüllere geçebiliriz. Ben böyle bir şey mi demişim?
Essa é pra você, novinha.
Vay amına koyayım. Ben yapıyormuşum değil mi videoları? Zort.
Some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah.
Kapının rengi neydi lan? Gerçi onu da görmüşsünüzdür amına koyayım ya. Bilindik bir renkti. Doğru. Bende olmadı o ya.
Molly, perks, lean, pull me up, down, you try that bitch, down, you try.
Beni şarkı daha etkiledi. Şarkı ne amına koyayım?
Down, you try.
Şarkı güzelmiş ha. Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?